Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün ayın otuzu, Nisan'ın otuzu Allah'ın izniyle iki bin yirmi üç ve biliyorsunuz Nisan'ımızın son günlerindeyiz. Ben sizin için bir fincan kahve içtim. Büyük kocaman, ama sizin için yorumlamaya başlayacağız. Nedir haliniz? Çıksın falınız. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Size göstereyim şimdi. Kurşun isteyenler ve fal bakanlar ve hangisi olsun bakabiliyorum. Tarot, su falı, kahve falı, yani hangisini istiyorsanız bakabiliyorum arkadaşlar. Bir kapınız var. Bu kapıdan müjdeli haber, güzel haberler size gelecek. Bir de sanki bir uçak seferi gidebilirsiniz. Kocaman sanki bir e, ne diyeyim size? Kuş, bu deve kuşu gibi bir şey olabilir. Size güzel müjdeler, haberler getirecek Allah'ın izniyle. Beklendim, belki çoktandır beklemişsiniz. Bu haberi duyacaksınız, sevineceksiniz Allah'ın izniyle. Arkadaşlar biraz kendini boşluğa koymuşsun ama sanki böyle bir haber bekliyorsun. O haberiniz yakın zamandan duyacaksın. İki telefon haberi bekliyorsun, hala gelmemiş. İnşallah gelecek Allah'ın izniyle. Beklendiğin bir haberiniz olabilir ve Allah'ın izniyle bu haber sizi mutlu edecek arkadaşlar. Allah'ın izniyle güzel haberler, müjdeler gelecekler duyacak. Arkadaşlar, biri sana doğru gelmiş sanki bir kişi var. Orta bir noktanız var bu kişiyle. Sen onların istediklerini yaptırmaya çalışmış, sen de onun istediklerini yapmış olabilir. Ama bunu gördüğüm kadar her iki taraftan da sanki inatçılık var. Sanki istesen istemesen sarsılmalar olmuş aranızdan bayağı. Her ayrılmışsa bu insanda bir mutlaka bir barışma olabilir ve Allah'ın izniyle ve olacak tartışmalar yani bitecek.
Ve araya girenler üçüncü kişi var. Bu kişi aradan çıkacak tamamıyla. Sanki aslında çok bunu bırak, bunu şöyle yap, böyle yap, çok fazla böyle yanlış, böyle iyi, çok fazla uyarmışsın. Ama sevdin içinden takılı kalmışsınız. Bu ilişkinin herkes rahatsız olmuş gibi duruyor. Siz birbirinizi o kadar seviyorsunuz ki o kadar sanki incitmişsiniz de sağ ol. Burada da gördüğüm kadar bir inatlaşma var ve karşılıklı sanki haklı görüyor, hep sizi haksız görüyor. Sanki tek hatam var, sanki dilin kemiği yok gibi hep sanki tanıtma, hep yol gösterme, hep iyilikten başka bir şey göstermemişsin bu kişiye. Sanki ilişkiler sadece tartışmalı geçmiş ya da sorunlar geçmiş gibi böyle. Yani barışma olacak Allah'ın izniyle ve sanki geceleri çok düşünüyorsun. Çok da alma verme dengesi. İnşallah takip edersiniz, izlersiniz beni. Ben arkadaşlar size söyleyeyim. Bir geçmişteki sürekli profiline bakıyorsun. Sen yeni bir kişiyle tanışmışsınız sanki. Yeni bir kişiye gene kendini kaptırmışsın gibi görünüyor. Senin aşk, aşk ilişkilerinden sanki bir sıkıntı var arkadaşlar. Hep sanki bir sıkıntı yaşıyorsun, hep bir sıkıntı oluyor. Yani artık ne? Ve bir, bir bakıyoruz. Bir yolun başından sanki bir yola gitmek istiyorsun, böyle bekliyorsun. Bir devlet kapınız var, mahkemeniz var. Hem iş var hem de mahkeme var arkadaş. <clears throat> Böyle baktığımda sanki bunun için söyleyeyim size. Sanki bir haber sizi, yani çok mutlu olacaksın bu haberler. Sanki üç mutluluk peş peşe yaşayacaksın. Ve ileride dönemlerinde çok sanki suçlamayacaksın, sonra onu suçlayacaksın bu kimse. O sizin karşınıza çıktığı zaman sizi kazanmak için sanki onun gitmemesi için çok mücadele edeceksin. Çok da mücadele ediyorsunuz.
Başından bazı ağrılar var, bazı sinirleniyorsun, bazı kızıyorsun, bazı sanki bir sanki durmadan bu sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Sanki böyle bir dışarıdan bir sıkıntı yaşamışsın ya da yani bir sorunuz olmuş. Bir çirkin bir sıkıntı görünüyor. Bu çirkin sıkıntı neyse. Seni bu dinleyen kişi yakın zamandan bu sıkıntıdan geçecek, şifa bulacak Allah'ın izniyle. Yani destek size gelecek, bunu merak etmeyin. İyi bir destek alıyorsunuz. Bu destek size. Dileğiniz gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Zamanı var. Bunun zamanı olursa zaten her şey yani olacak Allah'ın izniyle. Bir dua ihtiyacınız var. Biraz dua etseniz çok iyi olur. Sanki, sanki Allah kurban olayım dualardan ihtiyacınız var. Aklındaki kişi sanki aranızdan her zaman diyorsun bir gerginlik var. Sanki yoğun bir negatif bir şey olmuş, nazar olmuş sizin üstünüze. Bu nazar enerjisi biraz sizi sanki gergin yapmış ve gergin kılmış gibi sizden var. Büyük sorun yaşamışsın, büyük sorun var sizin üstünüzde. Bu enerjiden kaynaklanan bir şeydir. Acı çekmişsiniz. San, sanki bu sıkıntılar, bu sorunlar peşinize gelmiş. Sanki bu nazardan arınman, çalışman gerekiyor. Çünkü e, bu nazardan ya kurşun dökmen gerekiyor ya hangi bir şey olabilir. Bir de canım sanki beklendi, çoktandır bekliyorsun, acaba da kalmışsın. Gelecek size. Bu gelecek bu kişi. Bir şey söylemek istiyorum size. Aşırı derece bu engelleri düşünüyorsun. Neden bunu bu hale geldik senle o? Şimdi sanki diyorsun ki ben talihsizim, ben şanssızım nedense, yani öyle düşünüyorsun. Sanki ne yöne gideceğini bilmiyorsun gibi bir durum var.
Sizin aklınızdan bir kişi daha var canım. Bu kişi kimse sanki bir şey sizden eksik görebiliyorum. Ama şundan söyleyeyim. Sanki kötü bir şey görünmüyor gerçekten. Mutluluk önünüzdedir. Müjdeli haberini duyacaksın sanki aklından, zihninden, kalbinden geçiren son zamanlarından sürekli onu düşünüyorsun. Bu sıkıntılar artık böyle takıntı hale gelmiş size. Yüz yüze görüşeceksiniz ve konuşma aranızda olacak, bir konuşmada olacak sizde. Yani bunlar programları aranızdan siliyorsun, bitiriyorsun. Diyorsunuz ki bu sefer ayrıldık, bitti ama gene bu kişi pişman olacak, size geri dönüş yapabilecek. Bir de arkadaşlar, bir kişiyle tartışmışsın. İşle alakalı olabilir. Yakın bir zamanda sanki hayatından daha olumlu şeyler olabilir. Olumlu belki bir iş daha olabilir. Sanki eski bir flörtünüz karşınıza çıkabilir. Allah'ın izniyle. Bu dönemlerde çok fazla sıkıntılarım var. İşle alakalı, aşkla alakalı ama hangisi? Çok bu dönemde bir iş arayışı varsa sizden. Bunlar olacak, öyle görüyorum. Öyle hislerim söylüyor. Böyle baktığımdan da sanki sırtını dönen bir eşiniz olur, sevgiliniz olur, sevgiliniz olur. Bir kişiyle alakalı bir haber gelecek size. Dört gün, dört hafta, dört ay olabilir ama hangisi ya? Dörtlü vade ile bu değişim olacak sizden. Bu değişimler görünüyor. Yer değişimi olur, alan değişimi olur, ev değişimi olur, sevgili değişimi olur. Yakın dostun bir kişi diyeceksin. Yakın dostun sanki dedikodunu yapan biri var. Bu dönem kimseyle açılmayın. Yani sanki bir şeyler anlatmışsın bir kişiye ya da sorunlar, sorun yaşıyorsun ve enerjini kimseyle açmayın. Derdini fazla sizi sevmeyen kişilere anlatmayın.
Yani kan bağınız biri olursa olabilir ama kan bağın olmasa kesinlikle yapmayın bunu, size söyleyeyim. Bunu yapmazsan sizin için daha iyi olur diyelim, doğru. Bir kişiyle sizin mesafeniz var. Bu bir mesafe var. Böyle bir durum yoksa bir tartışmalı iş olabilir. Yani bir tartışmışsınız. Bazı engeller de var sizden. Artık evliysen eşinle ilgili olabilir. Yani bir kopukluk görüyorum. Sanki bazı şeyler e, böyle sanki bu dönemden daha e, sıkıntılar yaşamışsın ya da yaşıyorsun gibi bir durum olabilir. Arkadaşlar size söyleyeyim. Bir de sıkıntısı olan kişiler bir andan atıyorsun. Bir rahatlama oluyor sizden. Şunu da söyleyeyim. Ayrı ayrı sanki yani dengeler yerine oturacak. Bir su içeyim arkadaşlar. Bir eşya çıkıyor, hayırlı bir şey için çıkıyor. Bu kalabalıktır. Artık bu kalabalık neyse bir artık erkek kişi sanki masa başında karşı karşıya geliyor, bir konuşma var. Bu önemli konu. Sanki böyle biraz e, ara veriyorsun ondan sonra biraz. Bir müjdeli haberiniz de var. Allah izin verirse bu müjdeli haber de size iyi gelecek ve iyi olacak Allah'ın izniyle. Ve bir kalabalıktasın. Bu kalabalıktan acaba diyorsun ki ne işim var biraz. Sanki bir tartışma bir dönemlere geçiyorsun ya da geçmişsiniz ya da geçtiniz. Bir de arkadaşlar sanki bir haber alıyorsunuz. Bu haber sanki size çok iyi gelecek. Beş vakitten sanki bu haber gerçekleşecek, beklenmeyen bir haberdir. Diyorsun ki acaba ne zaman olacak? Biri arkanı sana döndürmüş, bir yere gitmek istiyor, basamaklar var. Bu basamaklar yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Allah'ın izniyle olacak da çıkacak da. İçinden biraz sıkıntılar var. Derdini ikiye ayrılmışsın. Yolun var. Allah izin verirse mahkeme var. Birlik vakitten de haber alabilirsiniz.
Tabağınıza bakacağız. Gözyaşınız dökülüyor, sıkıntılarınız dökülüyor. Ve kara kara düşünüyorsun ve görüyorsun siz de fincanınızı. Size gösteriyorum. Sanki bir e, kılıç balığınız oluyor. Bu berekettir. Hanenize gelecek ama derdini dökemiyorsun. Hepsi içinden kalıyor. Yavaş yavaş sanki tırmalıyorsun. Yükselişe bir aydınlık önünüzdedir. Ama bu sıkıntıları dökmelisin, rahat etmelisin kendini. Bir yerde oturuyorsun, ayaklarını sallanıyorsun ve sallıyorsun sanki. bir, iki, üç, dört, beş, sanki bir tramvaya, otobüs ya biri bir yere gidiyorsun. Bir ayaktasın bir kişiye bir demet gül veriyorsun. Bir buket güldür senin elinden. Ama elini arkana saklamışsın. Acaba diyorsun ki bu kişi çok bana kızdı, çok kızıyor, neden kızdı? Biraz böyle sıkıntılı bir dönem geçiriyorsun ya da geçirmiş olabilirsiniz. Size söyleyeyim. Sanki beklendiğim bir haber var. Bu haber iki vade ile elinize düşüyor. Bir yılanınız var, senden hoşlanmayan bir kişidir. Ama yakın ama uzak. Bu yılan kendini sana yetiştirmeye çalışıyor ve çalışacak. Bir uzun telefon konuşmanız gerekiyor. Bir serçeniz var, yakın zamanda size haberler getirecek. Bir sanki e, balkonun başında böyle birisini düşünüyorsun, hem bakıyorsun nerede kaldı. Böyle düşünüp taşınıyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Ve hayırlı gününüz olsun. Hayırlı ayınız ve Allah'ın izniyle hayırlı seneleriniz de olacak. Hepinizin yanındayım. Biliyorsun çok güzel kurşun döküyorum ve tarot bakıyorum. Kahve falı, su falı, çay falı. İsteyen kişilere özel bakabiliyorum. Özel onlara bakıp ve e, kurşunları da gönderiyorum onlara. Kendinize iyi bakın.